Merhaba millet, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere Pertmiş haritasında Survival Games oynuyoruz ve tabii ki de U S C Survival Games arkadaşlar. Videonun başı hatırlatayım, kanalıma değilseniz abone olmayı, ek bir destek sağlamak istiyorsanız da videoyu paylaşmayı unutmayın. Ee, tabii ki de videoyu sevip sevmemenize göre like veya dislike atabilirsiniz. Şimdi şuradaki chestleri hemen hızlı bir şekilde almak istiyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bunlar güzel tecrübe iksiri çıktı bayağı bir. Ee, şunları hemen basalım kendimize. Bas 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 bas, tamam. Şuradan Gold Apple verdi mi? Vermedi tabii ki de. Sağlık olsun. Ee, İlla ki bir yerden bir şeyler bulacağız. Ee, problem yok. Ee, o kadar aceleye, telaşa da gerek yok. Relax, relax, relax. Bakalım. Şuradaki tier iki chest'i açalım hızlı bir şekilde. Ee, başkalarına kaptırmadan önce. Aynen, harika şeyler çıktı arkadaşlar. Diamond chestplate çıkması farklı bir ayrıcalık tabii ki de bizim için. Ee, şöyle şurayı yapalım hemen. Yolu yapacağımı önümü kapattım abi gerizekalı gibi. Neyse. İlk oyunlarım olduğu için bunlar normal. Beni, ee, yani benim kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şimdi tabii ki birçok kişi bu videoyu P V P izlemek için geliyor. Birkaç tanesi benim muhabbetimi beğendiği için geliyor falan. Birkaç tanesi derken mecazi anlamda tabii ki de daha fazladır yani. Ee, şunu al şöyle yukarıya. Şunları şöyle al. Ee, yemekleri tabii ki de atacağım. Yemeklere şu an ihtiyacım yok. Şunu at, şunu at. Elmalar dursun. Ee, şunu at. Şu gelsin. Ne bu abi? Kırılmaz. Kırılmaz'a da gerek yok açıkçası. Ee, o kadar ihtiyacım olduğunu zannetmiyorum. Tamam, bu kadarlık yeter. Şimdi e, chest'imizi e, orada tier iki chest'imizi açtık. E, diğer chest'lere yönelmek istiyorum. Buralarda birkaç tane daha chest vardı diye biliyorum. Evet var. Güç bir, yumruk üç diyor. Güç biri alacağım ben arkadaşlar. Şunu al şöyle, tamam. F N S'e daha fazlasına gerek yok. Çünkü boku çıkıyor bir noktadan sonra ve hoş olmuyor açıkçası. Onun dışında keskinlik bir var. Tamam, şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Aynen. Ee, şöyle yap. Şimdi şuna keskinlik bir getirebilirsek harika olur arkadaşlar. Evet, keskinlik bir geldi. Ee, şimdi şunu koy. Ee, keskinlik biri şuna bas. Hayır, tam tersi. Evet. Şunları da birleştirdik mi? Büyü ücreti altı. Amına koyayım ya. Kaç vuracaktı kılıç? sekiz buçuk vuracaktı. Tamam. Bunları birleştireceğim ben bir şekilde. Ee, ama onun dışında şey yapmam lazım benim şimdi. Bunu tekrar almam lazım. Ee, tam crafting table yapalım. Şuradan bir tane şey yapacağız. Ee, kazma yapacağız. Tamam. Şunu alabilir miyim kazmayla? Tahminimce kaybolacak ama. Ha, kaybolmadı. Teşekkür ederim. İnsaflıymış bak. Bununla alınıyor mu bu? Mutlu oldum lan şimdi bak. Tamam, alınıyormuş. Tamam. Tahta kazma yaşasın, tahta kazma birliği. Şimdi şunu at. Şunlar şöyle gelsin. Tamam. Ee, şunu da yukarıya al. Bunlara da gerek yok. Tamam. Ee, bakalım. Şurada bir tane daha chest var. Onu hızlı bir şekilde alalım. Umarım ee, level falan çıkar da e, artık hani insanlık namına birazcık P V P'ye girebilirim.
Ee, beşe şunu al. beşe diğer suyu al. Pantolon çıkması harika oldu bizim için açıkçası. Onu siz de zaten farkındasınız. üç level'ım var. E, on altı level yapmam lazım benim. Şuradaki tier chest'imizi açalım. Harika. Elmas pantolon çıktı. Onun dışında şunlara bakalım. Keskinlik bir, koruma iki. Evet, koruma ikiyi alırım. Koruma iki iş görür. E, keskinlik bir diyor. Ha, keskinlik biri at abi. Keskinlik bir kitap alırsam ne olur söyleyeyim. E, şimdi keskinlik bir kılıçla keskinlik bir şey alıyorsunuz ya. Kitap alıyorsunuz ya mesela keskinlik bir kılıçla keskinlik şey keskinlik bir kılıca bir tane daha keskinlik bir bastığımızda keskinlik iki oluyor. Ama e, level'ınızı az yiyor. Kitapla basıyorsunuz ya, level'ınızı az yiyor. Ama siz şeyden bastığınızda mesela iki tane kılıcı birleştirdiğinizde keskinlik bir artı keskinlik bir kılıcı birleştirdiğinizde keskinlik iki oluyor ama e, level'ınızı daha fazla yiyor arkadaşlar. Evet, level çıktı, harika. Harika. Ee, şöyle hemen şunları basalım. Bakalım kaç level geldi? sekiz level geldi. Tamam. Ee, bayağı basabileceğiz level'ımızı. Tamam, şöyle hop. Ee, nerede abi? Keskinlik bir ve artık keskinlik iki görüyorsunuz. Büyü ücreti iki. iki tane kılıç birleştirmeye kalktığımızda burada altı diyordu. Ama kitap koyduğumuzda bir tane daha rahatlıkla işimizi görüyor yani o bizim. Şimdi koruma iki, üç level'ım gitti lan, canım yandı bak orada. Neyse tamam. Ee, üç level'ım kaldı. Onları da diğerlerine basacağım. Umarım koruma bir çıkar diyecektim. Şuna koruma bir gelsin. Aynen buna da gelsin. Tüy düşüşü geldi. Problem yok. Fall damage'imizi azaltacak. O da iyi bir şey. Hemen şuradan tezgahımızı toparlayalım arkadaşlar. Tamam. Ee, onun dışında at kullanmayacağım. At kullanınca server birazcık e, bu şeyde konuda sıkıntılı. Onu da bildirmekte fayda var tabi de. Umurumda değil açıkçası benim server'ın sıkıntıları. E, videomu çeker siktir olur giderim ben o adayım açıkçası. E, bunu da dürüst bir şekilde söylemekte e, bir e, mahsur görmüyorum arkadaşlar. Çünkü e, dürüst davranmak en iyisidir. Yani dürüstlük kazandırır her zaman her ortamda. O yüzden dürüst olmak en iyisi yani. Size karşı dürüstüm bu konuda. Umurumda değil açıkçası server'ın durumu. Videomu çeker giderim. E, burası bana sadece serverda e, oyun ve sunucu hizmeti sağlar. Başka da bir bok yapmaz açıkçası. E, umurumda değil batıp batmamak server'ın. Şimdi neden bu tip bir yorum yaptım onu da açıklayayım arkadaşlar sizlere. E, normalde tabii ki de bu server'ı seven birisiyim. E, o kadar fazla emeği var P V P'lerin üzerinde. Abi şu bir, iki, üç, dört, beş Allah belanızı vermesin. beş tane yay koymuşlar. Onun yerine bir tane level koyun da bari. Mutlu olayım. Yayıma basayım şey hemen. Güç bir falan basayım yayıma. Neyse problem yok. E, şu ana kadar hiçbir adama kapışmadık. Gelişmek ile uğraştık arkadaşlar. Chest'lerden açıkçası bayağı da bir geliştik diye düşünüyorum ben. Hop tamam. Olta çıktı, harika. Havuçları atıyorum tabii ki de. E, havuçlar benim işime yaramaz arkadaşlar. E, doyurmuyor. Doyurmadığı gibi de çabuk acıktırıyor. Bunu zaten bütün hepiniz biliyorsunuz. E, tamam. Deathmatch başlıyor. Harika. Harika. E, ortaya gidelim hızlı bir şekilde. Ne haber lan tavuk? Neyse iyi ki vuramamışım. Canı yanmasın. Kimseye zarar yok garibimin. Evet, bu arkadaş chestleri araştırıyor ve full diamond bir arkadaşımız. Umarım kılıcında bir e, güç falan yoktur. Büyü falan yoktur da. Hani Hmm. Bir saniye. Gel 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 gel. Sen nasıl bana ihanet edersin piç? Gel bakayım böyle. Rap. Tamam. <clears throat> Şurada şey attım ben arkadaşlar. Bak mesela keskin iki demir kılıç, keskin şey, e, büyüsüz bir elmas kılıç görüyorsunuz. Tamam, problem yok. Şöyle lava alalım envanterimize. İki adet heat'imiz var. E, yemeklerimiz var bol bol. Çok güzel. Şu anda oyun bizim açımızdan harika ilerliyor açıkçası. Ve Deathmatch'e devam one kalmışız. Bakalım bir. Tamam, kimse izlemiyor şu anda. Hilemizi açtık arkadaşlar. Çünkü Spectator'da kimse izlemiyor bizi. Hilemizi açtık ve mükemmel bir şekilde aim alacağız. Mükemmel bir şekilde jitter ve makroyu karıştırarak oyun oynayacağız. Ananı. Dur. Adam Golden Hit yemiş arkadaşlar. What the fuck? Ha tamam. Tamam, bir saniye. Lag oluyor, harika. Ben şuradan bir... Bana müsaade, bana müsaade. Tamam. Lav'ı koyup koyup geri alıyoruz. Şimdi. Niye yemiyorum lan ben bunu ikide bir? Uyuz oldum ha. Hem de leş gibi arkadaşlar. <laughs> Abi ya efsane. Hmm. Açıkçası ben o fırsatı değerlendirip oradan Gapple yaparım yani. Kusura bakma dostum. Hiç kusura bakma. Ee, orada iki tane hit yaptım yani. Beleş bir e, zaman yaşattı bana orada. Ve hitlerime güvenerekten daldım da. Gerek yokmuş. Kazandık. Ee, her neyse, videomu beğendiyseniz like atmayı, değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Biliyorsunuz zaten bunu. Ee, hepinizin bende ayrı ayrı değeri var. Nasıl ayrı ayrı değeri var? Sen beni nereden tanıyorsun orası çocuğu falan diyebilirsiniz. Ee, abonelerimi kontrol ediyorum. Yorumları hepsini okuyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi yorumlarınız var. Ha, tabii ki onun e, kadar e, onun <laughs> konuşamadım. Ona yakın sayıda kötü yorum da var ama ben şunu biliyorum ki hiçbir zaman dislike'lar like'ları geçemeyecek. Hiçbir zaman kötü yorumlar iyi yorumları sayısını geçemeyecek. Her zaman benim yan, yan, konuşamadım yine bak. Benim yanımdasınız. Gerçekten çok teşekkür ederim bunu bana yaşattığınız için. Ee, onun dışında onun dışında Battleground'a girip konuşmamı yapacağım. Şunu konuşmazsam olmaz çünkü. Ee, bu arada bilginiz olsun, videoyu on dakikayı falan tamamlamak gibi amacım yok. Konuşmayı bitirince şey yapacağım, kapatacağım videoyu. Zaten otuz saniye falan sürecek konuşmam. Ee, her neyse arkadaşlar, e, videoyu beğendiyseniz like atmayı, değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bunları yaptığınız takdirde bütün emeğimin karşılığını vermemiş oluyorsunuz aslında. Ne oluyor? Ee, ben mutlu oluyorum. Başka da bir bok olmuyor açıkçası. Ee, gel kardeşim, ölecek misin artık?
Tamam. Öldürdük. Şimdi bakın. Videoyu on dakikaya tamamlamak gibi bir amacım yok arkadaşlar. Şimdi bakın. Videoyu tam dokuz dakika ellinci saniyede, elli beşinci saniyede kapatacağım. Evet. Evet, bu da diğer YouTuber'lara böyle şey olsun, gönderme olsun. Ne haber Berkan? Tanıdın mı lan beni? Niye öyle duraksadın? Bir masum. Tövbe bismillah. Kapandı lan. Ha, the winner this round was was gerçi o West diye okunmaz, was. Baki ve H D. Berkan diye okudum ben onu. Ne alakaysa. dokuz elli beşte kapatıyorum. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi.